İnci Tanelerine dair bilmediğimiz bir şey söylesene bize.
Ben Zahir karakterine audition vermiştim.
Audition verdi.
Aynen.
Necmi oldu.
Ve şeydim böyle, geldi audition metni.
Hı hı.
Zahir diye bir karakter. Dilber'in kocası falan. Neyse ben çektim audition'ı gönderdim. Sonra haber geldi işte Necmi karakteri olacak falan. Ben bir üzüldüm. Tamam mı? Yani niye üzüldüysem bilmiyorum. Çünkü içeriğini bilmiyorum işin. Bir üzüldüm öyle şey sanıyorum çünkü hani Dilber'in eşi olacak ya işte kesin daha iyi bir karakter falan.
Hı hı.
Aa sonra baktım iyi ki ben <laughs> Zahir olmuşum.
Necmi'ymiş. <chuckles> İyi ki Necmi.
Mustafa abiye sevgiler buradan.
<chuckles>
<laughs> Sevgili Mustafa Yıldıran'a sevgiler. Gerçekten Mustafa abi Zahir karakterini böyle hakkıyla, layıkıyla yerine getiriyor.
Hı hı.
Ben evet tamam ben iyi ki Necmi olmuşum yani. Safı da oynarız, aşığı da aynen herkes yerinde güzelmiş dedim.
Herkes yerinde güzel. <chuckles>